Cem, kamerayla adamların fotoğrafını yolluyorum sana.
Tamamdır, kontrol ediyorum. Evet, güzel. Dijital kamera bunlar. Erişim sağlayabilirim. Şimdi bağlantı için sana verdiğim cihazı kameralardan birini 3 metre yakınına yerleştirmen yeterli.
Tamamdır, buldum. Hallediyorum. Tamamdır abi, hallettim.
Bilgisayarcı, içerisinin durumu ne? Eğlence başladı mı? Kalabalık mı?
Abi Elfaz şu an kızlarla. Arka tarafta 2 koruma var. Önde 4, 5, 6. Sanırım 6 kişi var. Ama içeridekileri göremiyorum.
Tamamdır.
Abi ben...
Hadi Allah'a emanet. Dikkat et.
Cem çalıştırdım.
Süpersin. Süpersin. Şimdi 10 dakika öncesinin yayınını veriyorum. Birazdan sizi göremeyecekler.
Hop! Durun! Maşallah, maşallah. Ne güzel gözlerin var senin. 4 kız gelmeyecek miydi? Niye 5 kız geldi?
Bilmiyorum ağam.
Habtor yine yaptı sürprizini. Önce bu hazırlansın. İlk bunu alın odaya.
Emredersin ağam. Haydi geç.
Ne duruyorsunuz? Çal, çal, çal! Devam! Ha!
Güzel kızın nasıl? Görüşüyor musunuz? Haber alıyor musun?
Güzel şeyler konuşmayı bırakalı çok oldu Seyfi. Hadi bakalım.
Ne? Ne oldu? Görüntü gitti. Ne oldu ya? Görüntü gitti. Hay ben senin be abi. Hay ben senin be. Abi ben şu an sizi göremiyorum. Cihazlarla ilgili bir sıkıntı yaşıyorum. Sizi göremiyorum abi. Duyuyor musun? Şu an yalnızsınız yani.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş.
Ezgi. Ezgi ne durumdasın?
Cem ben odadayım.
Ha? Ne? Ezgi. Duyamadım son dediğini Ezgi. Orada sinyal bozucu bir alet olabilir. Ezgi. Of be abi ya. Of be abi. <laughs> Allah ya.
Sen daha soyunmadın mı? Ne oluyor?
Kaldır ellerini. Kaldır lan ellerini. Kaldır ellerini.
Hı hı hı.
Biz mi kimiz? Biz mi kimiz? Ana mufacaatü Leyla. Gecenin sürpriziyim. Türk devleti. Yaktığın canların hesabını sormaya geldik şimdi sana. Şimdi eğer ağzını açıp tek bir kelime edersen senin beynini patlatırım Elfaz. Anladın mı? Anladın mı Elfaz? Şimdi susuyorsun. Tamam. Tamam Elfaz. Abi paket hazır. Girin abi.
Tamam. Tamam Ezgi, giriyoruz.
Dön. Dön lan arkanı dön. Kime diyorum otur. Otur Elfaz. Ellerin arkaya Elfaz. Beynini patlatmayayım senin Elfaz. Patlatmayayım burada ben senin beynini Elfaz.
Ezgi. Ezgi burası temiz. Paketi al gidelim hadi.
Ben sizi duyamıyorum hala. Ara ara ses gidip geliyor.
Geldim abi geldim. Geldim. Yürü yürü yürü.
Yürü lan. Yürü lan. Yürü. Yürü. Çabuk çabuk çabuk.